Değerli misafirlerimiz, değerli şahitlerimiz, Mualla Hanım ile Azmi Bey'in nikah törenine hoş geldiniz. Nikahlarını kıyacağım bu çifte Allah'tan bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Evlenme isteğinizi belediyemize beyan ettiniz. Beyanlarınıza göre evlenmenize bir engel olmadığı anlaşılmıştır. Evlenme isteğinizi bir kere de şahitler ve bizim huzurumuzda sesli olarak söyleyiniz. Sayın Mualla Hanım, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Azmi Bulut Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Azmi Bey, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Mualla Beytürk Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler. Ben de Talas Belediye Başkanı Sayın Mustafa Yalçın Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eşi ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Gelin Hanım bana bakar mısınız bir imza atarken? Güzel. Tamam. Evet, damat bey siz de aynı şekilde. Güzel.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Evet, cüzdanı beraber tutabilirsiniz. Güzel, buraya bakıyorsunuz. Evet, çok güzel. Evet, şimdi bir de sağ dıştan da çekelim. Güzel. Gülümseyin. Bozmayın. Tamamdır.
Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında ben askere gitmeden önce eşim, yani şimdiki eşimle tanıştık. O zaman nişanlandık. Ben askere gittikten sonra dağıtım iznine geldim. Ama bizi ayırmışlardı yani, ben haberim yoktu. Yani yıllarca bekledim yani tekrar kavuşmayı. Allah bugüne nasip etti. Çok şükür yani.
Bu dönemde nasıl tanışabildiniz? Yani nasıl görüşebildiniz?
Tekrar. Ablamgil'de görüştük. Oraya gelip gidiyorlardı.
Evet.
Onlar da tanımıyorlar da sonra da tanıştılar yani.
Şu an neler hissediyorsunuz peki?
Ya çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun. Aşkıma kavuştum.
otuz beş yıl önceki aşkınıza kavuştunuz değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Evet. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Mualla Beytül şu an <laughs> Bulut. Yani eşimin de dediği gibi yani otuz dört yıl öncesinden bir talihsizlik oldu. Ama çok şükür bir tevafukla tekrar karşılaştık. Çok şükür bundan sonra bakacağız inşallah.
Böyle bir şey hayal etmiş miydiniz? Yani otuz dört yıl geçmiş aradan.
Yani mümkün değil, insan aklına gelmeyen başına geliyor derler ama güzel oldu bizim için. <laughs> İnşallah bundan sonra hayırlısı olsun. Başladık bakalım.
Neler, şu an neler hissediyorsunuz peki?
Yani çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Hiç olmayacak şeyler oldu, güzellikler oldu.
Evet.
Ya. Yani diyorum ya, hiç aklımıza gelmeyen şeyler oldu. Yani e, ablası eşimin ablası de biz bir tevafukla karşılaştık. Daha doğrusu ben gittim. Daha sonra kendileri beni ailece tanıdı. E, maşallah o da çok ketum çıktı. Üç yıl hiçbir şey söylemedi bana. <laughs> Daha sonra e, Azmi'den bahsetti. Ondan sonra olaylar gelişti.
Peki otuz dört yıl sonra gördükten sonra nasıl, hani tanıyabildiniz mi otuz dört yıl önce gördüğünüz kişiyi?
Tabii ki gözler unutulmaz.
Unutmadım.
Gözleri <laughs> tanıdım, evet. O unutulmuyor. Her yerde değilse gözler unutulmuyor. Gözlerden tanıdım, evet.